Arkadaşlar merhaba. TARİHOCAN YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TARİHOCAN El Yazısı notlarımın 6. videosunu çekmek üzereyiz. Arkadaşlar bu videoda Anadolu Selçuklu yani Türk tarihini inceleyeceğiz. Hiç durmadan ne yapıyoruz? Hiç durmadan 6. dersimiz olan Türk tarihine geçelim. Evet arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti ile başlayalım. 1075'te İznik'te Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kuruluyor. Zamanla Danişmentli, Mengücek, Saltuk ve Artuklara son vermiş oluyor. Yani Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerine son vererek Anadolu Selçuklu Devleti'ni geniş bir yere yayıyorlar kendileri. Son verilmiş ilk kez Anadolu Türk siyasi birliği bu şekilde sağlanmıştır. Yani beylikten devlet olmaya geçiş sağlanılıyor. Birinci Kılıç Arslan dönemine bakacağız. En önemli hükümdarlarından biridir. Birinci Haçlı Seferi sonucu başkenti İznik'ten Konya'ya taşıyor. Haçlı Seferlerinden dolayı Konya daha geride olduğu için, güvenilir olduğu için Konya'ya başkenti taşıyor arkadaşlar. Birinci Mesut ikinci Haçlı Seferi'ne karşı mücadele etti. Anadolu'yu bayındırlık faaliyetlerini hızlandırmıştır kendileri. İkinci Kılıç Arslan'a bakalım. 1176 Miryokefalon, yani yer tutan, yurt tutan savaş olarak bilinen Miryokefalon Savaşı yapılıyor. Bizans'a karşı kazanılıyor. Bu savaş sonucu Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma ümidi sona eriyor. Yani bizleri Anadolu'dan kovma çabaları artık son buluyor kendilerinin. Danişmentlere son veriyor bir ikinci Kılıç Arslan. İlk altın parayı bastırıyor. ÖSYM böyle bir soru sorabilir. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk altın parayı bastıran hükümdar kimdir diye güzel bir soru sorabilir. 2020 KPSS sınavında lisansta başkenti İznik'te taşıyanı sordular. Parayı basanı da sorabilir mi? ÖSYM bu. Sorabilir tabii ki de. İlk altın parayı bastırmıştır. Anadolu'daki ilk kervansaray olan Alayhan inşa edilmiştir. Kimin zamanında? İkinci Kılıç Arslan döneminde Anadolu'daki ilk kervansaray inşa edilmiştir arkadaşlar. Vefatından önce eski bir Türk geleneği olarak ülkeyi 11 tane oğluna paylaştırmıştır kendisi. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev'e bakalım. Samsun, Antalya'yı fethetmiştir. Deniz ticaretini, ekonomik faaliyeti yüksek olan yerleri fethediyor kendisi. Alaşehir Savaşı İznik Rum İmparatorluğu'na karşı kazanılmıştır onun döneminde. İzzettin Keykavus'a bakalım arkadaşlar. Sinop'u fethetmiştir. Bu arada arkadaşlar Key ünvanı Anadolu Selçuklu Devleti'nde sultan ve padişah anlamına gelen bir kelimedir. Yani Key kelimesi Farsçadan geliyor kendisi. Sultan ve padişah demektir. Keykavus mesela padişah, sultan demek. Devam edelim arkadaşlar. Alaaddin Keykubat'la devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Alaaddin Keykubat'la devam edeceğiz. Kendisi Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatıyor. İlk deniz aşırı sefer Hüsamettin Çoban komutasında Kırım'ın Sudak limanında yapılmış ve liman ve çevresi ele geçirilmiştir. Ekonomik faaliyetler bu şekilde gelişmiştir arkadaşlar. Alanya limanı, Alanya yani Aleyye dönemindeki ismiyle liman fethedilmiştir. Yassıçemen Savaşı'nda Harzemşahları mağlup etmişlerdir. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev'e bakalım. Bu arada arkadaşlar Alaaddin Keykubat Konya'da çok fazla eseri var. Hatta Selçuk Üniversitesi'nin yerleşkesinin adı kendi isminden gelmektedir. Çok güzel Anadolu Selçuklu'ya ait birçok eseri barındırmaktadır Konya. Oraya üniversite kazanıp giden veya atanıp giden öğretmenler, memurlar güzel bir şehir olduklarını bilirler. Gitmeyen arkadaşlarıma da tavsiye edebilirim. Çok güzel Anadolu Selçuklu eserleri barındırmaktadırlar. Devam edelim. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev'den. Baba İshak isyanı çıkmıştır 10 döneminde. Ne oluyordu? Baba İshak isyanı. Anadolu'da çıkan ilk dini nitelikli isyan Baba İshak isyanıdır. Bunu da not alırsanız sevinirim. 1243'te Köse Dağı Savaşı İlhanlara karşı kaybediliyor. Kimin döneminde? İkinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde arkadaşlar Köse Dağı Savaşı kaybediliyor. Gelin sonuçlarına bakalım isterseniz. Anadolu'da siyasi birlik bozuluyor. İkinci Türk beylikleri kuruluyor. Kimler kuruluyor? Osmanoğulları, Taceddinoğulları, Dulkadiroğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Menteşoğulları kuruluyor. Bu dersin sonunda onları da işleyeceğiz. Anadolu Selçuklu İlhanlara bağımlı oluyor. Anadolu İlhanlar tarafından tahrip ve yıkıma uğruyor arkadaşlar. Anadolu'ya Türk göçleri artıyor. Olumlu yönden bizi etkilemiş oluyor. Anadolu'da Türk nüfusu artmaya başlıyor. Ticareti geliştirmek amacıyla Sinop, Samsun, Antalya, Alanya ve Suda limanları fethediliyor arkadaşlar. Sigortacılık faaliyetleri başlıyor. Ticarette bildiğiniz üzere mal, şu anki günümüzdeki kasko sigortalı garanti alma gibi sigortacılık faaliyetleri başlıyor. Yeni ticaret yolları açılıyor ve yolların güvenliği sağlanıyor. Mesela tüccarlara yolların güvenliğini sağladığına dair garantiler veriliyor.
Anadolu'daki siyasi birlik sağlanıyor. Ekonominin, ticaretinin gelişmesi nedeniyle Anadolu'daki siyasi birlik de sağlanmış oluyor. Gümrük vergisi azaltılıyor, ticaret artsın, ekonomik faaliyetler artsın diye Kırım Krallığı ve Venedik gibi devletlerle de anlaşmalar yapılıyor. Arkadaşlar devam edelim. Nereden devam ediyoruz? Uyumuyoruz. Kahvemizi içiyoruz. Çayımızı içiyoruz. Mola vermeden Anadolu'da kurulan ikinci Türk devletlerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Anadolu'da kurulan ikinci Türk devletleri ilki nelerdi? Hep beraber sayalım mı? D-Smash olarak kodluyoruz. Danişmentler, Saltuklular, Mengücekliler, Artuklular, Çaka Beylikleri arkadaşlar. Kimler son veriyordu buna? Anadolu Selçuklu Devleti bu 5 tane beyliğe son vererek Anadolu'daki siyasi birliği sağlıyor. Sonra Anadolu Selçuklu Devleti yine yıkılıyor. Yerine ne çıkıyor? İkinci Türk devletleri, beylikleri çıkıyor. Hemen Osmanoğullarından başlayalım. Kurulduğu yer Söğüt Domaniç. İlk kurulduğu zaman denizcilik faaliyetleri yoktur. Karesi yolları alındıktan sonra denizcilik faaliyetlerinde gelişmeler sağlanıyor. Kimde? Osmanoğullarında arkadaşlar. Karesi yollarına gelelim. Kimmiş? Denizcilikle uğraşan bir beylik kendileri. Balıkesir Çanakkale çevresinde kuruluyor. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. En önemli noktası burası arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Birazdan tekrar edeceğiz. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliği sorarlarsa Karesi oğulları diyeceğiz. Eretnalılara bakalım. Kadı Burhanettin oğulları olarak geçiyorlar. Devletin kurucusu Uygur asıllıdır. Kurulduğu yer Sivas, Tokat, Kayseri çevresidir arkadaşlar. Saruhanoğulları kurulduğu yer Manisa, denizci bir beyliktir. Sahipdaroğulları kurulduğu yer Afyon, Eşrefoğulları Beyşehir. Bu arada arkadaşlar Beyşehir'de kurulan Eşrefoğulların çivisiz cami var. Yani Beyşehir camileri var. Beyşehir Ulu Cami günümüzde hala hizmet vermektedir. Hiçbir çivi kullanmadan ahşaptan inşa, yani geçirmeli ahşaptan inşa edilen bir camidir. Anadolu Selçuklu'nun bu topraklara bıraktığı en güzel eserlerden biridir kendisi. Taceddinoğulları kurulduğu yer Niksar, Çanik yani Tokat ve çevresinde kuruluyor. Pervaneoğulları kurulduğu yer Sinop, Bafra, denizci bir beyliktir. ÖSYM denizci beylikleri öncüllü olarak sorar mı? Sorar. O yüzden denizci mi, normal bir beylik mi olduğunu bilin yeter. Ama mesela Karesioğulları'nın Osmanlı'ya katılan ilk beylik olduklarını, Dulkadiroğulları'nın ise son beylik olduğunu unutmayın. Nokta atışı bilgidir. ÖSYM bunu sorar. Devam ediyoruz. En önemli beyliklerden birinde Karamanoğulları kurulduğu yer Konya Karaman Ermenek'te kuruluyor. Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran bir beyliktir. Kendini Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı olarak gören bir beyliktir kendisi.
Cimri olayı ile Anadolu Selçuklu Devleti iktidarını ele geçirmeye çalışmışlardır. 1277'de Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Hatta bugünden sonra dergahta, bergahta her yerde Türkçe konuşulsun diye bir fermanı var. Hatta Karaman'da bulunan Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ndeki kendi heykellerinde de bu söz yazmaktadır. Eserleri Aksaray Ulu Camii, Aksaray Zinciriye Medresesi, Ak Medrese, Hatuniye Medresesi. Artuklular döneminde Mardin'de kurulan Zinciriye Medresesi ve Hatuniye Medresesi ile bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Dulkadiroğullarına bakalım. Maraş ve çevresinde kuruluyor. En önemli özellikleri neydi? Osmanlı Devleti'ne en son katılan beylik Dulkadiroğulları'dır. Bunu da böyle çizelim. Bu iki beylik çok önemli. Birincisi Karesioğulları, ikincisi Dulkadiroğulları. Hamitoğullarına bakalım. Kurulduğu yer Isparta, Antalya, Eğirdir. Yine bir denizci beylik kendileri. Osmanlı Devleti'ne para karşılığında katılan bir beyliktir. Bu da önemli. Candaroğulları kurulduğu yer Sinop ve Kastamonu çevresi, bildiğiniz üzere yine denizci bir beylik kendileri. Germiyanoğulları çok önemli. Kütahya ve çevresinde kuruluyor. Osmanlı Devleti'ne çeyiz ve vasiyet yoluyla katılan ilk beyliktir. Kimmiş? Germiyanoğulları arkadaşlar. En önemli özelliği ne? Çok fazla bilim ve ilim adamı Germiyanoğulları Beyliğinden Osmanlı'ya devam etmiştir. Aydınoğulları kurulduğu yer Aydın, Bige, denizci bir beyliktir. Eserleri İsa Bey Camii. Menteşeoğulları coğrafyadan bildiğiniz gibi Menteşe yöresi Muğla. Muğla'nın çevresinde kuruluyor. Denizci beyliktir. Hacı İlyas Camii de onların en önemli eserleridir. İkinci Türk devletlerinden en önemli bilmemiz gereken hangileri de arkadaşlar? Beraber yapalım isterseniz. Karesioğulları neydi? Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik. İkincisi neydi? Dulkadiroğulları. Osmanlı Devleti'ne en son katılan beylikti. Bir de kimi biliyorduk arkadaşlar? Germiyanoğulları. Osmanlı Devleti'ne çeyiz ve vasiyet yoluyla katılan ikinci Türk beyliğidir. Bu üçü çok önemli. Karamanoğullarından Mehmet Bey'in Türkçeyi resmi dil ilan ettiğini unutmayalım. Bu da önemli. Bir de kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı olarak görmeleri ÖSYM'nin sorabileceği en güzel sorulardan biridir. İsterseniz buralara bir yıldız atalım. Devam edelim. Anadolu Selçuklu'daki kültür medeniyetten devam ediyoruz. Mola, dinlenme yok arkadaşlar. Çayları yudumlayarak bu derslere devam ediyoruz. Tarihi çok kısa bir şekilde bitirebilmek için.
Evet arkadaşlar, devlet yönetimine hemen hızlıca bakalım. Hükümdarın kullandığı ünvanlara bakacağız. Keykavus, Keyhüsrev, Keykubat, Rükneddin. Key neydi arkadaşlar? Farsça'da Key anlamı sultan, padişah anlamına gelmekteydi. Anadolu Selçuklu'da bu çok fazla kullanılmış. Semboller Büyük Selçuklu Devleti ile aynıdır. Divanı Ala var. En önemli divandır. Osmanlı'da nedir? Divanı Hümayun. Divanı Pervane, İkta topraklarının dağıtımından sorumludur. Başındaki kişiye pervaneci denir. İlk kez Anadolu Selçuklu'da görülmüştür Divanı Pervane. Divanı Berit vardı. 5. veya 4. derste olması gerekiyor. Orada işlemiştik divanları. Divanı Berit neydi arkadaşlar? Ber, haberden aklınıza gelsin. Posta teşkilatı, haber alma teşkilatı. Böyle kodlayalım isterseniz beri, haberden aklınıza gelsin. Reisül Bahır. Ne oluyor arkadaşlar? Donanma komutanlarına verilen isimdir. Mimari ve sanata bakalım. Ayrıştıralım Anadolu Selçuklu'yla Osmanlı Devleti'ni. Trabzon, İstanbul, Edirne'de ve Bursa'daki bütün eserler Osmanlı'ya aittir. Sultan, Yeşil, Haseki, Ağa, Çelebi, Paşa gibi kelimelerin geçtiği medrese, cami, yapılar hepsi kime aittir? Yine Osmanlı Devleti'ne aittir. Örnek veriyorum, Bursa'da bulunan Yeşil Cami, Haseki Sultan Camii, Sedefkar mesela Haseki Sultan Camii, örnek veriyorum Sultan Ahmet Camii, bunlar hepsi Osmanlı Devleti'nin eserleridir. Anadolu Selçuklu'nun İzmir'de eseri bulunmuyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu'ya doğru yayılan bir bölgede yaşamışlar kendileri. Eserlerine bakalım isterseniz, en önemli eserlerini de işaretleyelim hep beraber. Gök Medrese Sivas'ta bulunuyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Sivas'a giden arkadaşlar güneş vurduğunda Gök Medrese'nin insan silüetinde bir kapıda bence namaz kılan veya insan silüetinde bir gölge oluşuyordu. Yanlışım varsa Sivas'a giden arkadaşlar düzeltip yorum yazarsa sevinirim. Gök Medrese önemli çünkü gelebilir mi? Anadolu Selçuklu Devleti'nin eserlerinden kıyaslama yöntemiyle gelebilir arkadaşlar. Çifte minareli medrese var. Erzurum ve Sivas'ta bulunuyor. Cacabey Medresesi Kırşehir'de bulunuyor. Çok önemli bir medresedir kendisi. Gelebilir mi? Gelebilir. Keykubat Sarayı, Karatay Medresesi, Konya Karatay Medresesi, Alaaddin Camii, Konya Alaaddin Tepesi'nde bulunuyor. Çok güzel, çok eski ve çok muhteşem bir eserdir kendisi. Akköprü Ulu Cami, Gevher Nesibe Hatun Darüşşifası dünya üzerindeki ilk hastane olarak geçmektedir kendisi. Önemli mi? Çok önemli. Böyle çizelim. ÖSYM sorar mı? Sorar. Kubadabat Sarayı var Beyşehir'de. Koca Hasan Medresesi var Kayseri'de. En önemli eserlerinden 3 tanesini işaretledim. ÖSYM sorarsa bunları sorar. Seni terse yatırmasın diye sen de Tarihocan El Yazısı notlarından bunları işaretleyerek takip edebilirsin dostum. Devam ediyoruz.
İlim ve bilim insanlarına bakalım arkadaşlar. Mevlana var, Mesnevi Kebir, Mecalesi Seba, Fihi Ma Fih en önemli eseridir. Konya'da bulunuyor kendisi, Mevlana'nın türbesi var. Şems Tebrizi ile görüşmeleri var, muhabbeti var, kitapları var. Çok güzel bir hayatı var Mevlana'nın. Dinlemek isteyen arkadaşlarım araştırarak YouTube'dan, kitaplardan öğrenebilirler. Özellikle Şems Tebrizi ile Mevlana'nın olan diyalogları, konuşmaları günümüzde hala çoğu diziye, çoğu filme konu olmuştur kendisi. Hacı Bektaş Veli, Makalat Bektaşilik Tarikatı Yeniçeri örgütlenmesinin öncüsüdür kendisi. Yunus Emre, Risaletül Nusiye 2022 pardon 2023 AYT edebiyat sorusu olarak gelmişti. Önemli mi? Önemli. KPSS'de gelir mi? Gelir. Risaletün Nusiye Yunus Emre olarak kodlayalım. Aşık Paşa Garipname eseri var. Muhyiddin Arabi Anadolu Selçuklu döneminde yaşayan önemli ilim adamlarından biridir. Diriliş dizisinde de kendisini canlandırılmıştır ve çok önemli sözleri, çok önemli öğütleri var. Osmanlı'nın kuruluş aşamasındaki giden yolu dizide insanlara aktarmıştır. Günümüzde de artık dizilerde Anadolu Selçuklu olsun, Malazgirt Meydan Savaşı'nın filmleri olsun, Büyük Selçuklu olsun, taht kavgaları yaşaması, Osmanlı'nın kuruluşu işlenmektedir. Bunlar bizim için tarih açıdan çok önemli, çok iyi gelişmelerdir. En azından şu anki genç nesile tarihi aşılayabilirlerse eğer çok güzel bir nesil yetişecektir. Çünkü tarihini bilen nesil her zaman gelecekte nasıl ilerleyeceğini, hangi konumda ilerleyeceklerini çok iyi bilirler. Hacı Paşa'dan devam ediyoruz. Anadolu'nun İbn Sina'sı olarak biliniyor Hacı Paşa. Ravendi var arkadaşlar burada. Ravendi'nin en önemli eseri neydi arkadaşlar? Selçuklu tarihi. Kendisi bir tarihçiydi. Eserini ise Gıyasettin Keyhüsrev'e sunmuştu kendisi. Gülşehri var. En önemli eseri neydi? Mantık-ı Tayyur arkadaşlar, çevrilme bir eserdir. Anadolu Selçuklu döneminde çevrilmiştir bu eseri. İlk divan şairi Selçuklu Şeyhnamesini yazan kimdi? Hoca Dehani de önemli bir ilim bilim adamıydı Anadolu Selçuklu Devleti'nde. Devam edelim. Arkadaşlar Osmanlı'ya kadar devam eden, Osmanlı'da devam eden Ahilik Teşkilatı var. Temelleri Anadolu Selçuklu Devleti'nde atılıyor. Kurucusu bildiğiniz üzere Ahi Evran'dır. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Kayseri'de temelleri atılıyor. Letaif-i Hikme adlı eserde bu teşkilatın özelliklerinden, yapısından, içeriğinden bahsedilmiştir. Teşkilatta gayrimüslimler yer almamıştır. Sadece Müslüman olan Dinine bağlı olan insanlar yer almıştır her zaman. Merkezleri Kayseri, Konya, Kırşehir. Narh kesme sistemleri vardır. Örnek veriyorum, bu kalem 10 TL ise yanındaki dükkanda da 10, diğer pazarda da 10. Fiyat her yerde sabitti. Keşke günümüze kadar devam edebilseydi. Başında bulunan kişilere şeyh veya pir denilmiştir. Fütüvetname var arkadaşlar. Fütüvetname neydi arkadaşlar? Esnafların uyması gereken kanun ve kurallara fütüvetname deniliyor. İhtiyaca göre kaliteli mal üretilir. Usta, kalfa, çırak yetiştirilir. Terzilik, kuyumculuk, esnaf, manav her yere usta, çırak terbiyeli ve düzgün bir şekilde yetiştiriliyordu ahilik teşkilatında. Esnaflar arasındaki dayanışmalar artıyor. Esnafı yargılama yetkileri yok bu kurumun arkadaşlar. Sadece iyiye, güzele, adalete şeklinde yönlendirme, bir teşkilat oluşturma, bir grup oluşturma şeklinde ilerlemiş. Ortak sandıkta belirli bir para toplanıyor. İaşe paraları zor günlerde kullanma, eksikleri gidermek için kullanılmış. Esnaflar savaş zamanında cihada katılıyor. Ayrıca arkadaşlar Ahilik Teşkilatı'nın kadın kolu da var. Bunların ismi ise Bacıyani Rum Teşkilatı kurulmuş. Fatma Kadın öncülüğünde Bacıyani Rum Teşkilatı da kuruluyor. En önemli noktalarına bakalım mı? Anadolu Selçuklu'dan gelecek sorular vardı. Bunları bir tekrar edelim. İlk bakır para 1. Mesut döneminde basılıyor. İlk altın para ise kimdi arkadaşlar? 2. Kılıç Arslan döneminde basılıyor. ÖSYM buradan soru sorar mı? Anadolu Selçuklu bu hükümdarından gelir. Başkentin İznik'ten Konya'ya taşınması geldi. Altın para, bakır para sorulur mu? Sorulur. İşaretliyorum burada. Çerçeve içerisinden de alayım. Arkadaşlar 2024'te lisans orta öğretim. Bir de KPSS ön lisansta buradan mutlaka bir soru gelecektir. O yüzden not alırsanız sevinirim. TYT ve AYT'ye girecek olan arkadaşlarım da zaten bunlardan sorumlu, bu konulardan öncüllü TYT'de yorum, AYT'de bilgi şeklinde gelebilir. Evet arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti'ne dersine burada son veriyoruz. Artık nereye gidiyoruz? 7. derste Osmanlı'yı kurmaya gidiyoruz. Osmanlı'nın kuruluş dönemine gidiyoruz. 6. ders burada son buluyor. 7. derste görüşmek üzere. TARİHOCAN YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayalım. Eksik, hatalı yönlerimi, eksik veya hatalı yönlerim varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca arkadaşlar Bunu da sizlere belirteyim. TARİHOCAN El Yazısı kitabımı almayan arkadaşlarım Instagram hesabımdan bana DM yoluyla ulaşabilirler. Bu kitaba sahip olabilirler. 2024 tayfanın kazanmak yolundaki en önemli yardımcı kitabı olacaktır tarih konusunda. 7. derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.